Şimdi yol çizgi çalışması aslında trafikteki en önemli unsurlardan birisi. Bizim şu anda kendi imkanlarımızla, kendi makinamızla, kendi ekipmanımızla ve personelimizle yapmış olduğumuz yol çizgi çalışması daha çok köy yollarında hizmet vermekte. Köy yollarında da zaten geceliğin özellikle ışıklandırma olmadığı için çizgi çalışmasıyla bunu da destekleyerek özellikle dalgın sürücülerin ya da karşıdan gelen araçlar olduğu zaman yoldan çıkmalarını engelleyecek şekilde biz bu yolları çizgilerini canlı tutarak vatandaşın hem mal güvenliğini hem can güvenliğini sağlamış oluyoruz. Aydın Büyükşehir Belediyesi olarak yolağımız yaklaşık 5000 kilometre. Yol çizgi çalışmasında normalde biz hizmet alımıyla eğer biz bu işi yapıyor olsaydık biz yaklaşık 3 kat daha fazla ödeyerek yol çizgi çalışması gerçekleştirecektik. Ancak şu anda yaptığımız kendi makinamızla, kendi personelimizle ve kendi malzememizle tamamen kendi imkanlarımızla yapıyoruz. Zaten sıcak bir memlekette yaşadığımız için zamanla yıpranan levhaları da biz geri dönüşümle tekrardan şantiyemize getirip kendi elemanlarımızla Bunlarımızda tekrardan kaplamalarını yaparak, tekrardan sağda kullanarak e, aşağı yukarı 5 kat, 6 kat civarında da buradan tasarruf sağlıyoruz. E yine toplu ulaşımda kullandığımız duraklarımız var. Bu durakların da imalatını kendimiz yaparak hem e, malzeme olarak 3 kat tasarruf oradan sağlıyoruz. Hem de e, yerine uygulamayı yaparak, hem zeminini hazırlayarak, hem de e, durağa kendimiz imalatını yaparak aşağı yukarı 7-8 katta burada tasarruf sağlıyoruz yani Aydın Büyükşehir Belediyesi olarak bütçesel imkanlarımızı halkın hizmetine daha fazla kullanabilmenin yollarını aramaktayız. I'm hurting them... About their filtrate....